Selam, bugün sizlerle birlikte Squad Buster oynayacağız. Yanımda kuzenim, adını söylemek istemediği için. Squad Buster ben oynuyordum, serisine başlayayım diye düşünüyordum. Ve şimdi evet başlayayım dedim. Büyük kutu ve karakter çıkmadı.
Büyük kutudan nasıl karakter çıksın?
Küçük karakter mi çıkacak büyük kutudan?
He. <laughs>
Evet, şimdi takımlarda sıralayıcı var falan filan işte. Kitaplıkta birkaç şeyi yok etmişim işte. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Transformers gelmiş işte, sınırlı süreliğimiz falan filan işte. Evet, şimdi videoya başladık. Daha önce çekmeyi düşünüyordum ama zamanım olmadı. Ben bir sürü kez kaçtım ve yeni bir tane diğer açtım falan işte filan filan filan. Bir altına sandıklar. Bir altına sandıklar diye bir şey gelmiş. Hiç bilmiyorum yani, güncelleme geldi falan. Hiçbir fikrim yok ne güncellemede olduğuyla alakalı. Greg'i seçiyorum. Şuradan birkaç tane para alak. Aa, bire bir para. Burayı birazcık büyütmem lazım. Selamun aleyküm. Gebereceğim, gebereceğim. İki para kazandım. Şuraya kutu var. Olabildiğince kutu almalıyım. 7. sıradayım. Bu çok kötü bir şey. Füzyonum oldu. Şimdi bunlar normalde 1 TL ise yani bir kuruşa satılması gerekmez mi yani az parası? Az paraya satılıyor ya. Neyse. Evet, devam ediyoruz. 6 tanesiyle 6. sıradayım. Yok böyle bir şans. Aa, 7. oldum.
Bir dakika var sandığın açılmasına. O zamana kadar kasmak var bize de. Olabildiğince kasıyorum ben şu an. Ya Penny. Penny'yi de aldım. Evet, şu an bir harita gözü. Yendim. Sisledik. Oha! Bak bu yeni geldi işte. Bunu hiç bilmiyorum. Ya ben hiç karakter kasamadım. Kaçın. Evet, yakında açılmak üzere. Orada bir şey var. Orada bir şey. Kaç. Burada düşman var. Birinci setteyim. Bu nasıl oldu hiç bilmiyorum. Tamam. Al şunu, şunu al. Geç ortaya. At bombayı. Wow. Savaş alanına girdik bir kere. Çıkmak yok buradan. Ölüyorum. Wow, destan sandık. Wow, Kazu. Geberiyoruz. Ha, ben bittim. Zaten benim bu şeyde kazanma ihtimalim yok yani. 8. olduğumu kaybettim. Çok iyi yaptım gerçekten. Kendimi bir ses geliyor mu bilmiyorum ama alkışlıyorum. Pinata. Halen açamıyorum. Kitapta bununla savaşmışsın, bununla savaşmışsın. Bir de yeni etkinliğe katılmışsın. Ha? Devam edelim. Ne düşünüyorsun?
Bu arada kanala like atıp abone olmayı olun ki
5000 like'da yeni video.
Yeni Squad Buster videoları gelsin. Evet falan.
13 like'da yeni video.
O kadar like gelmez.
Gelir gelir.
Gelmez.
Gelir.
Ben gelmez dersem gelmez.
Gelir.
63 abonem var, abartma sen de.
63 tane kaç ediyor? 6'da biri neredeyse.
Benim videolarıma like gelmiyor. Allah rızası için atın ama. Diyeceğim de o da yok.
Allah'ın adını verdi.
Hey. Bedava kutu, bedava kutu. Beleş kutumuz var. Birinci setteyim. Nasıl oluyor bilmiyorum. Hiç anlayamadım. El Tiger iki tane oldu. Birazcık canım yenilendi. Ah, çok iyiyim. Dynamike aldım. Ey Tiger alacaksın ya. Devam ediyoruz. Evet. Burada boss var. Bosslara karşı savaşacağız sonsuza kadar. Şuradan bir şey alalım. Max, füzyon, destansı falan bir şeyler oluyor. Kazumuz. Kazu var burada. Devam ediyoruz. Kazu'yu yeniyoruz. Kazu. Kazu baharatı. Bir füzyonumuz daha var. Kazu yenildi. Evet. Yeniyoruz. Yeniyoruz.
İkinci iki kutu fark etmiş.
Füzyonlu füzyonsuz herkesi yeniyoruz. Yok edildi. Bir kutumuz ücretsiz. Birinciyim gibi gözüküyor şu an.
Her türlü birincisi. İkinci, üçüncü yok etmeye sırası.
Evet. Birinci, birinci, birinci. Dıdıdıt. Chicken geldi. Yeni dünyaya gelmişsin.
Çalış.
Tüccarın şeyini açtım. Sandık açıyoruz. Dokun dokun dokun. Daha ne kadar dokunacağım? Karakter mi?
Dynamite.
Dur bir saniye. Ben ne yaptım biraz önce? Oha! Dynamite süper oldu. Dynamite süper oldu. Nasıl oldu bu? Oo. Burada bir ücretsiz daha. Tamam diyoruz. Ben halen saçkınım, o nasıl oldu? Wow. Mücevher yolu az kalmış bitirmeye. Görevler 10 mavi ödül kutusu aç.
Sen niye uzun zamandır video çekmiyorsun?
Video çekmek istemedim o yüzden. Takımda barbar kralı evrimleştirelim. Bir kutu daha. Bu sefer ne çıkacak? Optimus Prime.
Keşke.
Ah, domuz binicisi. Tebrik ederim. Bir günde iki karakter çıkardın. Hatta 3. 3 de olabilir. Nasıl yama notlar işte Transformers falan filan filan. Mesela sandıkları daha fazlası falan. Tamam. 12 dakika. Yeterli mi? Bu videoluk bu kadar olsun. Başka bir Squad Buster Brawl Stars'a da bilmem ne videosunda görüşmek üzere. Bay bay.